Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber bir parabol sorusu çözeceğiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeniden tekrardan beraberiz. Sorumuz orijinal yayınlarının A Y T Matematik kitabından olacak. Hemen soru çözümüne geçelim. Y eşittir fx parabolü için durdum. Parabol neydi? Parabolümüz bizim aslında nedir? Bir ikinci dereceden denklemdir. O da nedir? Ax kare artı bx artı c gibi düşünebiliriz. Pekala, her x reel sayısı için fx eşittir f içerisinde xx'tir diyor. Yani aslında neydi arkadaşlar bu? Size tanıdık geldi mi burası? Tanıdık gelmesi gerekiyor artık. Bu nedir? Çift fonksiyon demektir. Çift fonksiyonlarda biz neyi biliyoruz? Burada gördüğümüz tek, üstü tek olan ifadelerin olmaması gerektiğini biliyoruz. Pekala, ben artık şunu söyleyebilir miyim? Benim fx fonksiyonum nedir? Ax kare artı c'dir diyebilirim rahatlıkla. Ben bunu göre göre işlem yapacağım. O yüzden şurayı sarıyla boyayalım. Sonrasında diyor ki ikiye dört noktasından geçmektedir. Y eşittir eksi sekiz doğrusunun y eşittir fx parabolüne uzaklığı en az dört birimdir. Buna göre f bir değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi ben şurada bir geliyorum. Hemen geliyorum. Bir x, y çizdik. Hemen geldik. Burası ne? Y, burası ne? X. Pekala, soruda ne demiş? Y eşittir eksi sekiz. O zaman ben buraya şey diyebilir miyim? Y eşittir eksi sekiz, yani y eşittir eksi sekiz dedim. Pekala, şunu inceleyecek olursak fx parabolünün uzaklığı en az dört birimdir. Arkadaşlar şimdi en az dört birimden bahsediyoruz ya. Pekala, ben şöyle bir düşünceye kapılabilir miyim? Parabolüm hem kolları aşağı olsa hem kolları yukarı olsa nerede en az dört birim ifadesini yakalarız? Ona bakalım. Şimdi benim kollarım aşağı doğru olsa ve burada bir yerde ikiye dört noktasından geçmiş olsa, mesela şurası ne olsun? Sallıyorum, buraya ikiye dört noktası dediğim zaman, yani bir rezil çizdim. Buraya ikiye dört noktası olsun. Demek istediğim şudur ki bu şekilde kollarımız aşağı olduğu zaman fark ettiyseniz buradaki uzaklığımız iyice büyüyecek. Pekala, şöyle bir şey olsaydı, mesela kollarımız aşağı olsaydı, fark ettiyseniz burada da artık en azı yakalayabilirdik. Zaten bize söylemiş ya en az dört birimdir diye. O yüzden bizim kollarımız aşağı doğru olacak. Yine bu şeyde de kırmızıyı görmeyecek olursak mesela şurasını ikiye dört noktası alabiliriz. Rezil çizimlerimle devam ediyoruz. Yani ben artık şu yorumu yapabiliyorum değil mi? Kollarım yukarı doğru olacak. Nasıl bir parabol olacağını bilmiyorum. Şöyle rastgele çizdim. Muhtemelen bunu tekrar sileceğim ama çizelim. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle şu ikiye dört noktasını bir yazalım. Bizim fonksiyonumuz neydi? Ax kare artı c'ydi değil mi? Gelin x yerine iki yazalım. O zaman dört A artı C değerim neye eşit olacakmış? dörde eşit olacakmış. Pekala, bundan sonrasında ben neyi yakaladım? Bize diyor ki en az dört birimdir. Burası eksi sekiz ise şuradaki değerim ne olmalı? Yani aslında yanlış çizim yaptık da. Şurasının değeri ne olmalı arkadaşlar? Şeye en yakın uzaklık eksi dört birim olmalı. Neden? dört birim yukarı gidecek olursam eksi sekizden dört birim kadar ilerlemiş olurum. O zaman benim x yerine bu parabolde sıfır değerini verdiğim zaman ne gelecek? C değerim eksi dört gelir. Umarım burası anlaşılır olmuştur. O zaman o halde dört a eksi dört eşittir sekiz ise eksi dördü karşıya attığım zaman dört a eşittir. Evet, şurayı yanlış yazdım. Hemen düzeltelim. Orası dört olacak. Şu şekilde dört olacak. Eksi dördü karşıya attığım zaman sekiz gelecek. dört a eşittir sekiz. A değerim benim ne gelecek? iki gelecek. Bu cepte mi? Evet, cepte. Pekala, sonra ne yapacağız? Gelin bir de burada R değerine bakalım. R değerimiz neydi bizim aslında? Parabolde R değerini inceleyeceğimiz zaman eksi b bölü iki a yapmaz mıydık? Evet, yapardık. Pekala, benim bu parabolümde b değerim var mı? Hayır, yok. O zaman ben buraya ne diyebilirim? Neden yok? Çünkü çift fonksiyon olduğu için. R değerim ne olacaktır? sıfır olacak mıdır? Evet. Olacaktır. Pekala, şimdi ne yapacağız? Bize neyi soruyor? F biri soruyor. Heh. R değerim sıfır da benim. Tepe noktama baktığım zaman, yani şimdi parabolü yanlış çizdim, burada anlaşılıyor. Böyle bir çizim yaparsak daha doğru olacaktır. Neden? Çünkü burasında R değerim benim ne olacak? sıfır olacak. Pekala, R değerim sıfır ise tepe noktamdaki Y değerim ne olacak arkadaşlar? Eksi dört olacak. O zaman bu nokta denklemi sağlaması gerekiyor mu? Evet, sağlaması gerekiyor. Gelin bunu bir sağlatalım. Sağlatmaya gerek yok aslında. Evet, gerek yok, şu an fark ettim. Sağlatmaya gerek yok, evet. Ee, şöyle düşünebiliriz. Buradaki parabol daha bir güzel bir çizim yapmış gibi düşünebiliriz. Sonrasında ben A değerini buldum. C değerini buldum. Pekala, gelin o zaman fx fonksiyonumu bir yazayım. Fx nedir? iki x kare eksi dörttür. Pekala, bize neyi soruyor? f biri soruyor. Bu fonksiyonda bir, x yerine bir yazacak olursak iki çarpı bir eksi dörtten ne gelecek? Eksi iki gelecek. Cevabımız C seçeneği. Biraz paslanmışız aslında. <laughs> Umarım anlaşılır olmuştur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederim.